Evet, yemek saati geldi. Benimkiler de geldi. Dur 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 dur. Üstümüze üstüme çıkmayın. <laughs> Üstüme çıkmayın. Üstüme çıkmayın. Tamam tamam oğlum, vereceğim ben. Tamam. Tamam tamam, seveceğim seveceğim seveceğim. Seviyorum seviyorum. <laughs> Seni de seviyorum bacaksız. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Dur dur. Seviyorum. Tamam, seviyorum seviyorum. Tamam tamam. <laughs> Üstüme çıkıyor. Tamam kızım, tamam. Tamam tamam. Ah, akıllı kızım. Ah, benim akıllı kızım. Evet, yemeklerini koydum, hazırladım. Zeytin burada yiyor ama kendi mamasını bıraktı. Süslü'nün mamasından yiyor, yesin. Süslü dışarıda, burada siyah kara oğlum var. Süslü burada. Evet, koca kafa geldi. Aşağıdan köpekler ağlıyor. Küpeli kızım yukarıda yatıyor. Bu arada hava az önce güneşliydi, şu anda kapadı. Oğlum gel. Gel. Eyvallah. Yemeklerini yediler. Şimdi dik dik aşağıya doğru bakıyorlar. Kızım. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Bu da yukarıda. Ne?
Evet, küpeli kızım da geldi. Ama aşağıdaki köpek. Zeytinle süslü burada. Tamam kuzum. Tamam kızım. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Kara oğlum her zamanki gibi e, doymadı. Büyük tastan iyi, ona bırakıyorum zaten her zaman. Tamam, diğerleri. Kızım. Evet, bu akşam da doydular inşallah. Evet. Yemeğe ilk gelen. Süslü kızım. Sen ıslığımı mı duydun kızım? Evet, hazır maması kızımın. Evet. Oy, oy gerinsin. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Gel hadi. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Orada değil mi ama burada, burada, burada. Kulübenin üstüne koydum, onun kokusunu aldı. Bunlar diğerlerinin. Gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım, gel. Gel. Gel burada mama, gel. Aferin kızıma benim. İçeride yemedi. Dışarı çıkarttım. Diğerleri ortada yok. Şapur şupur yiyor. Hazır mısın? <laughs> Yağlandı. İşte bu güzel kızı terk etmişlerdi, bırakmışlardı buraya. Tay da geliyor. Kara oğlum benim. Arkada zeytin var. O, o da bakıyor, gelir herhalde. Gel oğlum. Gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Yemek hazır. Gel oğlum. Ha, süslü bıraktı. Tamam, onu da yiyebilirsin. Evet, yemeğini alalım buradan. Dökmeden alabilirsek. Evet. Al bakalım. Bıraktığın yemeği bitirmeye mi geliyorsun kızım sen? Nerede senin? Aman. Orada. Zeytin de geliyor. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel oğlum.
Evet. Büyük olanlar gelmedi. O küpeli kızım ve koca kafa olan. Üçü geldi. O tay kara oğlum yine doymadı. <laughs> Ona mama yemek hazırladığım kabı getirdim. Kabın içindekileri, kalanları getirdim. İyi, kavga etmeden yiyorlar. Aslında süslünün tası dolu. Zeytin de bitirdi. Yemeğini, yemeğinin mamasını yerler. Evet, süslü bıraktı. O da doymuş demek ki. Zeytin de bıraktı. Karı oğlum da bıraktı. Bunlar aşağıdaki çete. Bir tane traktör geçti, onun peşinden geldiler. Traktörü kovaladılar. He he he, sakın. Tamam. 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 Otur. En arkadakinin boynunda o demirler var. Sivri tasmasında. Tamam. Tamam, otur. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam oğlum benim. Tamam. Yemek saatimiz geldi. Benim tay dediğim kara geldi. Hemen başladı yemeğe, çok acıkmış. Bir de küpeli kızım geldi. Diğerleri ortada yok. Bir ıslık çalayım.
Ya karınları tok ya da uzakta bir yerdeler. Ne oldu kızım? Evet evet geldiler az önce buraya onlar. Evet, onların kokusu var herhalde burada. O da bitirdi. Diğerleri artık gelirse yer. Evet, diğer ekip de geliyor. Neredesin sen kızım? O, o senin değil. O senin değil. O senin değil. Kavga çıkar. Gel. O bir büyüğü. Dur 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 dur. Nerede? Gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Hayır, sen değil, sen değil. Gir kızım, gir kızım, gir kızım. Gel oğlum, gel oğlum. Gel oğlum. Sen onun yemeğine mi gittin? E, tamam olsun. Senin ayağına ne oldu? Ayağına ne oldu senin? Yine kara oğluma takviye. Kızım, sen nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun sen kızım? Akıllı kızım benim.
Oh, hem ondan hem ondan. Sen de ye. Her zaman olduğu gibi Tay, yani siyah oğlum yemeğe ilk önce geldi. Diğerleri ortada yok. Ee, yine bir ıslık çalım gelirse bakalım. Çok acıkmış. Evet, hepsi geldi. Gel, gel içeride. Gel, sizin yemeğiniz içeride. Kavga çıkmasın. Gel, gel oğlum. Gel. Gel. Gel kızım, gel. Evet, hepsi yemeğini biliyor. Gelsin. Bak, yerini biliyor. Evet. Kızım, senin yemeğin aşağıda. Senin yemeğin aşağıda. Gel. Gel kızım. Bunu da yine benim kara oğluma. Ee, gel, gel kızım. Gel, gel.
Al, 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 al. Zeytinle süslü büyük kaptan yiyor. Oraya boşalttım. Zaten vardı içinde biraz. Siyah oğlum da o çok yedi aslında. O da var. Dışarıdakilere bakalım. Dur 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 geçelim. Hey kızım. Kızım. Bir yandan yağmur yağıyor şu anda. Ne oldu kızım? Aferin. Yemeklerini yediler, gidiyorlar yukarı.